Yavrum. Yavrum güzel kızım. Uyandın mı sen annem? Uyandın mı benim kuzum? Allah'ım seni bize bağışladı işte bağışladı. Aç gözünü ha. Oo. Bir gül. Bir gül için ferahlasın kızım, iyi misin?
Siz bana hırsız dediniz. Güvenmediniz.
Yavrum vallahi billahi mahvolduk biz ya. Biz mahvolduk. Bak şunca senin sırtlarında taşımış. Ben öldüm öldüm dirildim. Ne hırsızı ya. Ne hırsızı. Hırsız diyor ya. Belanı versin.
Kız kurban oldum. Niye öyle diyorsun ya? Deme böyle ne olur. Sen beni bilmiyor musun sen? Benim ağzımdan çıkan. Ben öyle diyorum işte sen. Ben sana der miyim hiç kız? Ben sana ölürüm. Sen beni bilmiyor musun Bahar ya? Ben senden özür dilerim. İstersen ayaklarına kapanayım. Vallahi billahi kapanırım. Yapma böyle ne olur. Ne olur kardeşim. Yapma kardeşim böyle. Ölürüm ben sana kız. Ha? Kurban olurum.
Bak bir boncuk boncuk. Oh, ölürüm sana.
Ağlama, ağlama, ağlama. Geçti, geçti. Geçti güzelim. Geçti canım, canım.